İsmail. Gel biraz dokunabilir miyim sana?
Dokunma Erdal abi, git. Bak yemin ediyorum çok fena yaparım. O ağzını, burnunu, o bıyıklarını kırmak zorunda bırakma beni bak büyüksün. Ne olur git buradan.
Ya biraz dokunacağım, gel.
Dokunma diyorum.
Kan. Oğlum sen kaç kiloydun?
Niye ki usta?
Sakın söyleme. Külçe külçe bozdurur seni bu pislik be. Git şuradan. Yemin ediyorum tavşanıma dokunma, çok kötü yaparım seni bak. Vallahi sopayla döverim seni.
Dokunduğum her şey altın oluyor. <laughs> Ya asıl şimdi İskender burada olacaktı vallahi. Külçek dokun İskender'e bir dokunun.
Şu hallere bak, hallere ya. Ya hallere bak ya. Çok merak ediyorum acaba o ellerle nasıl yemek yiyeceğim Bay Erdal?
Nasıl mı? Aman aman ya Rabbim ya, altını batsın. Tüh. Aman altını batsın ya. Aç kaldım, aç. Yemekçi başı! Yemekçi başı! Yemekçi başı! Karnımı doyuramıyorum ya.
Kralım.
Ay aç kaldım ya vallahi ya. Neye dokunsam altın oluyor. Benim tadı tuzu kaçtı bu. Nasıl bir hayat ya?
Yardımcı olabilir miyim?
Ay lütfen yedir bana bir şeyler ya. Vallahi açlıktan ölüyorum ya. Şimdi tadı tuzu kaçtı ya. Böyle şey olur mu? Ver biraz ver. Uçak yap, uçak yap. Böyle yiyemiyorum ne olur. Uçak yap. Ver. Biraz ekmekten de ver, ekmekten. Vallahi çatır çatır yerim.
Tamam, uzakta dur.
İsmail, çatır çatır yerim. <laughs> Altın kimdeyse kral odur. Kralım da kralım, kralım da kralım. <laughs> Ben öldükten sonra da krallığımı oğlum. Oğlum devam.
Ya.
İyi de ben şimdi bu ellerle oğlumu nasıl kucaklayacağım?
Taşıtırsın uşaklara. Zenginsin ya, kralsın ya, her tuttuğun altın oluyor ya, onun da çaresini bulacaksın artık. Çaresini bulursun ya artık Bay Erdal. Yemin ediyorum bak bunların hepsi senin yüzünden çok sinirlenmeye başlıyorum ha kıvrık kulak. Birazcık toparlan kendine gel, usturuplu ol. İnsanlar biraz mutlu olsun, hiç fena olmaz diye düşünüyorum. Bak vallahi çok kızmaya başladım ha kıvrık kulak.